Herkese merhaba. Acaba bugün ne yapacağız? Hadi bir baloncuk üfleyici yaparak başlayalım. Sadece şu malzemelere ihtiyacımız var. Bir şişe, sabunlu su, maket bıçağı ve size yardımcı olması için bir yetişkin. Bundan daha kolayı olamaz. Plastik şişenizi alın ve bir yetişkinden onun altına küçük bir delik açmasını isteyin. Ne kadar aşağıda olursa o kadar iyi. O güzel baloncukları yapmak için oradan hava üfleyeceksiniz. Şişenin ucunu sabunlu suya batırın ve üflemeye başlayın. Sırada ne var? Aa, bir jetpack yapacağız. Hadi başlayalım. Sadece şu malzemelere ihtiyacımız var. 2 plastik şişe, kırmızı ve turuncu keçeli kağıt, gri boya, 2 büyük ayakkabı bağcığı, tutkal ya da yapışkan bant, makas ve size yardımcı olması için bir yetişkin. Hadi başlayalım. Gri boyayı kullanarak şişeleri boyayın ve kurumaları için kenara koyun. Şimdi alevlerimizi çizmemiz lazım. 2 alev kesin. Turuncudan 2 küçük ve kırmızıdan 2 büyük. Tutkalla onları birbirine yapıştırın. Ve şimdi onları şişelere tutturalım. Alevlerin ucuna tutkal sürün ve şişenin ağzından içeri sokun. Şimdi ayakkabı bağcıklarını şişenin boynuna ve dibine bağlayın.
Neredeyse bitti. Son olarak şişeleri birbirine tutkalla ya da bantla yapıştırın. Ve tamam. İşte bu. Jetpack'imiz hazır. Fırlatmaya hazır olun. 3, 2, 1. Şimdi sıra bir sonraki işimizde. Bir kar küresi yapacağız. Sadece şu malzemelere ihtiyacınız var. Bir plastik şişe, makas, karton, yapıştırıcı, beyaz ve kırmızı kraft kağıdı, simli bant ve son olarak size yardımcı olması için bir yetişkin. Şişeleri kesmek zor olabilir. Bu yüzden bir yetişkinden şişenin üstünü kesmesini isteyin. Kapağı üstünde kalsın. Kar küremizin temelini yapmak için kartonu alın ve aynı boyutta iki daire çizin. Şişenin çapı ve karton daireler tam olarak aynı olmalı. Onları kesip çıkartın ve birbirine yapıştırın. Şimdi ona şirin küçük bir ördek ekleyelim. İstediğiniz objeleri kaideye yapıştırın ve kuruduklarında şişenin üst tarafı alın ve simli bantla dikkatli bir şekilde temele yapıştırın. Onu daha da şirin yapmak için etrafına bir kurdele bağlayın. Son olarak kapağı açın ve içine biraz sim dökün. İşte kendi kar küremizi yaptık. Aa, programın sonuna geldik. Şimdi hoşça kalın demek zorundayız. Gelecek bölüme kadar kendiniz yapmaya devam edin.